Ben Şahinal Yıldırım, 25 yıllık hemşireyim Pamukkale Üniversitesi'nde. Benim migrenim var, uzun zamandır tedavi oluyordum. Sadece Relax'a geçiyordu. 2 aydır ilaçlara veda ettim. 3 aydır kullanıyorum. 2 aydır tamamen kestim. Aynı zamanda benim boyun fıtığım var, bel fıtığım var.
Terzi kendi söküğünü dikemiyormuş.
Boyun düzleşmem meslek hastalığı zaten biliyorsunuz. Bayağıdır onlarla ilgili ilaç da kullanmıyorum. Yakında zaten doktor onaylı bir sonuç getireceğim size. <laughs>
Sizi göndermeden önce bir şey merak ediyorum. Çevrenizde mesela baş ağrısı, migren problemi yaşayan kimler var? Peki soru sormak istiyorum. O atak tuttuğu anda ben hiç yaşamadım. Rabbime binlerce kere şükürler olsun. Hiç kimsenin de başına vermesin. Yaşayanları gördüm. O atak tuttuğu anda ne malın ne mülkün ya da ne yapacağınız bir şeyin bir önemi kalıyor mu?
Hiçbir şeyim. Şöyle söyleyeyim, o ataklar benim ağrı eşiğimi o kadar yükseltti ki doğum sancısını bile hissetmedim. Düşünün yani migren ağrısı böyle bir atak yani.
Gerçekten yaşayan biri, çok geçmiş olsun efendim.